İster haşla ister tavada ne güzel enfes yumurta. İster rafadan ister omlet, haydi hemen lüplet.
Merhaba çocuklar. Şimdi Efe Kahvaltıda şarkılarla öğreniyorum kitabını okuyacağız. Efe mutfaktan gelen nefis kokularla uyandı. Hemen elini yüzünü yıkayıp masaya oturdu. Bütün gün yapacak çok işi vardı. O yüzden iyi bir kahvaltı yapıp güçlenmeliydi. Efe kahvaltıya her zamanki gibi yumurtasını yiyerek başlardı. Annesi Efe'nin yumurtasını bazen haşlar, bazen de omlet yapardı.
İster haşla ister tavada ne güzel enfes yumurta. İster rafadan ister omlet, haydi hemen lüplet.
Efe çatalını beyaz peynire ve enfes zeytinlere batırıp afiyetle yedi. Efe zeytin ve peynir yedikçe çabucak büyüyeceğini ve güçleneceğini çok iyi biliyordu.
Tabağımda zeytinleri görünce çatalımı düşürürüm peşine. Bir dilim de beyaz peynir kar gibi. Gördünüz mü kollarım nasıl güçlendi?
Efe bütün gün yapacağı işler için enerji toplamalıydı. Bunu nasıl başaracağını biliyordu. Annesinin hazırladığı tereyağlı ve reçelli ballı ekmekleri doyasıya yedi.
Yalnız kalmış bir dilim ekmek, vah vah. Ekmeğin üstüne acaba ne sürsek, reçel mi, bal mı, tereyağı mı? Sür sür ekmeği sür sür ye. Hepsi de enfes, çok tatlı.
Görüşürüz çocuklar.